Süleyman Bey'e dönüyorum. Sonra yine tekrar devam edeceğiz hocam, Sefer hocam beraber. Şimdi Süleyman Bey, biraz da sizinle konuşalım sanayiyi. Çünkü siz işin mutfağında, daha çok sektörün içinde birçok aslında hamleyi yöneten kişilerden birisiniz. Bu hem Türkiye açısından ulusal düzeyde hem de uluslararası düzeyde. Sanayi rakamlarını siz nasıl değerlendirirsiniz ve pandemi sonrasında sanayinin geleceğini nasıl öngörüyorsunuz? Sektörel bazda tabii ki sektörel sizin çalışmalarınızı da dinlemek isteriz bu konuda.
Tabii ki Beyhan Hanım, şöyle ifade edeyim öncelikle. Ee, bizdeki sanayi endeksi yüzde on yedi nokta dört açıklandı ki neticede İtalya ve Fransa'dan sonra çok çabuk toparlanan üçüncü ülkeyiz biz, öyle gözüküyor. Bu ayın rakamlarına baktığımızda öncü göstergeler gayet olumlu. Üstelik e, sanayi endeksinin hesaplanmasında kullanılan katma değer vergisi beyannamelerinin birçoğunun da birçok firma tarafından verilmemesine rağmen bu öncü göstergeler yine de e, farklı metodolojiyle e, hesaplanmış gözüküyor. Bizim özellikle gözlemlediğimiz şu, e, Türkiye'de sanayi üretiminde kapasite kullanım oranları günden güne artmaya başladı. Buna sebep pazarlarımız açılmaya başladı. Çünkü Avrupa Birliği pazarları açıldığı müddetçe biz de açılıyoruz. Neticede esasında Türkiye'deki sanayi işletmelerinin birçoğu ara mallarını da Avrupa Birliği'nden aldığını gözlemlediğimizde ilerleyen aşamada bununla da ilgili farklı senaryolar geliştirildiğini gözlemledik. Tabii ki burada sanayi endeksindeki bu artış moral verici gözükmekle beraber başka bir moral verici haber de mesela şuydu. Türkiye'nin üç yüz yirminci organize sanayi bölgesinin Hakkari Yüksekova'da kurulması. Bu muhteşem bir olay. Bu O S B'lerimiz de günden güne gelişecek. Tabii ki e, bu anlamda Bilim Sanayi Teknoloji Bakanlığımız da başarılı çalışmaları var e, ve Ticaret Bakanlığımız da son derece başarılı çalışmaları var. Örneğin finansa erişim noktasında reel sektörü rahatlattığı için kamu bankalarına e, liderlik, e, kamu bankalarına özellikle e, biz teşekkür etmek istiyoruz ve özel bankalar da kamu bankalarının yaptığı bu hikayeye de eşlik etmesini günden güne de arzu ediyoruz. Ne kadar finansa erişebilirse reel sektör baktığınızda ne yatırım hız keser ne istihdamı engeller. Ve bu süreçte Türkiye mütevazi imkanlarına rağmen birçok alanda çok hızlı reaksiyon alarak dönüştürebilmeyi başarabildik. Tabii ki bu noktada sektörlerimizi de farklı şekillerde de korumaya başladık. Ne anlamda? Sanki şu havayı, şu hava esti. Yani son üç iki aydır Türkiye'nin birçok kaleme ilave gümrük vergisi konulması sanki Hazine veya ekonomik açıdan düşünülebilir. Hayır değil. Dünyada artan inanılmaz bir ithalat baskısı vardı ve serseri bir emtia trafiği vardı. Ve eğer buna bu duvarları yükseltmeseydik Türkiye'deki birçok imalat sanayindeki sektörümüzü mahvedebilirdi. Yani daha çok yerli üretimi korumak bablı alınan bu tedbirler tekrar Eylül ayında gözden geçirilecektir mutlaka. Tabii ki burada bazı yarataca, yaratabileceği enflasyonist baskıları da göz önünde almak gerekiyor. Bu noktada bizim de bazı çağrılarımız var reel sektör olarak, TABA olarak. Neticede bu yükseltilen gümrük duvarlarının yanı sıra ve tedarik ve arz şoklarının yanı sıra ihracat bedellerinin de hızlıca dönmediğini gözlemliyoruz. Türkiye'nin zamanında haklı olarak ekonomi yönetimimizin dolarizasyonu kesmek, Türkiye'nin döviz rezervini arttırmak amaçlı aldığı kambiyo tedbirlerinde ihracat bedellerinin yurda getirilmesi sürelerinde özellikle Avrupa Birliği'nden kaynaklı pazarların kapanmasından ötürü finans dönüşlerinin, ihracat bedellerinin dönüşlerinde aksamalar gözlemlendiğini düşünüyoruz. Bu noktada da bir esneme olması gerekiyor işin açıkçası. Keza Eylül ayında yine bu konulan ilave gümrük vergileri ki yerli sanayi korumak babındaydı, çok çok da olumlu oldu. En azından bu e, serseri mal trafiğine karşı yerli sektörlerimiz korumuş oldu bu anlamda. Bunun da tekrar gözden geçirilmesinde özellikle e, en büyük korkumuz olan aslında bizim reel sektör olarak şuydu Reyhan Hanım, neydi? Stagflasyondu bizim. Durgunlukta enflasyon yaşayacak, yaşayacağımız korkusu yaşıyorduk biz inanılmaz. Ve alınan hızlı tedbirlerle stagflasyon korkusundan e, berhava olduğunu gözlemledik, bertaraf edildiğini gözlemledik. Bu anlamda da teşekkür ederiz. Ancak ilerleyen aşamada bu yeniden gözden geçirmelerde Türkiye'nin şu anda yeterli sayıda üretmediği özel nitelikli ürünlerde farklı dış ticaret argümanlarının harekete geçirilmesini bekliyoruz. Nasıl ki stratejik öneme haiz konvansiyonel ürünler arasında yer alan artık konvansiyonel ürünler, konvansiyonel sektörler de bu arada tanım değiştirmiştir. Artık bir sağlık sektörü en az savunma sektörü kadar konvansiyoneldir efendim. Bir kimya sektörü de buna eşlik eder. Keza Eylül-Ekim'den de itibaren eğer aşı bulunmazsa şunu gözlemleyeceğiz. Tarım gıda artık inanılmaz bir konvansiyonel sektördür. Bu alanda yatırımların arttırılması ve sanayileşmenin hızlandırılmasını arzu ediyoruz. Artık Türkiye dalından meyve sebze toplayıp ihraç eden bir ülke olmaktan çıkmalı. Gıda ürünlerini, tarım ürünlerini bile bu süreçte ilerleyen aşamada işleyerek göndermeliyiz efendim. Basit bir örnek vereceğim ben size. Amerika Birleşik Devletleri'nin yıllık gıda ithalatı beş yüz yirmi milyar dolar. Ve bu pazarda biz yokuz. Gıda ihracatımız Amerika'ya neredeyse yok. Türkiye'deki gıda, sağlık, kimya, e, tıbbi se- sektörlerimizin tamamını Amerika'daki sertifikasyonlarını tamamlayarak hızlıca bu sektörlere açılmasını arzu ediyoruz efendim. Ve bunun da kısa zamanda dönüşlerinin de son derece pozitif ve olumlu olacağını gözlemliyoruz işin açıkçası.
İlerleyen aşamada Avrupa Birliği'ni de gözlemlediğimizde özellikle bu pazarda da yavaş yavaş daha fazla konsolide eden bir yapımız söz konusu. Ben e, saygıdeğer Sefer Hocama da katılıyorum. Pandemiyle ilgili eğer herhangi bir ilaç veya aşı bulunması durumunda hızlıca bütün ekonomilerin açıldığı e, süreçte mutlaka bir tüketim patlaması da yaşanabilir. Biz gerek ham madde, gerek ara mamul, gerek istihdam, gerek iş gücü noktalarında buna hazırlığımızı da mental açıdan yapmalıyız ki biz pozitif düşünüp pozitif netice e, almak zorunda olan reel sektörüz. Tabii ki e, kötü planları da hesaplıyoruz ama onu düşün, e, düşünüyoruz. Tedbirlerimizi almaya çalışıyoruz ama imkanlarımız dahilinde. Neticede yüzleştiğimiz bu pandemi gerçeği dünyada devletlerin bile çözmekte zorlandığı bir hikayeyken baktığımızda ki keza bu anlamda devlet tanımı da dünyada tekrar gözden geçirilmeli. Dünyada neyi hatırlıyoruz seksenlerden itibaren? Devletler küçülmeli. Peki devletleri özelleştirerek küçülttük. Peki bu kadar büyük bir krizde küçülmüş devletler nasıl böyle bir krizde baş edebilir? Artık yeniden güçlü devletler ihdas edilmesi gerekiyor ki bu noktada devletlerin de öncü göstergeler dahilinde sanayi işletmelerinde inanılmaz teşvikler yayınladığını, yayımlandığını gözlemledik. Keza stratejik sektörlerde de bu anlamda öncülük edilebilmeli. Şimdi ya, doğrudan yabancı sermaye yatırımlarına baktığımızda önümüzdeki günlerde Türkiye bu anlamda talip de olmalı. Türkiye, Türkiye'nin yüzü batıya dönüktür baktığımızda. Neticede ihracata dayalı bir büyüme modelimiz var bizim. seksenlerden itibaren aldığımız ve başarıyla uyguladığımız Türkiye, Türkiye iyi üretir, iyi satar ama mesele bunu daha katma değerli hale getirebilmektir. Şimdi bir rakamsal örnek vermek istiyorum. Türkiye'nin kilogram başı ihracatının artık hızlıca yükselmesi lazım. Normalde gelişme yolundaki bir ülkenin, gelişmiş bir ülkenin kilo başı ihracatı dört dolar seviyesinde olması lazım. Bizim şu anda bir nokta üç dolarlar seviyesinde olduğunu gözlemliyoruz. Bunun daha da hızlıca günden güne arttırmamız lazım. Kilo başı ihracatımızı arttırdığımız zaman katma değerli ürün satmaya başlamışız demektir. Keza geçen sene ihracat kalemleri arasında alınan, ihracat tanımları arasında alınan hizmet ihracatında da çok farklı hikayeler yazılmaya başlandı. Baktığımızda geçen sene Türkiye'de hiç e, unuttuğumuz veya gözlemlemediğimiz Türkiye oyun endüstrisinde bile oyun ihracatı yapmaya başladı baktığımızda. Artık dijital çağa geldi. E, toplumlar genel bir kabulle bunu efendime söyleyeyim içine sindirdi. Tarih belki değişmedi ama son derece hızlandı. Artık e, e-ticarette alışveriş yapmayan nesillerin bile e-ticarete yönlendiğini gözlemliyoruz. Dünya ticaretinde yüzde on beşlik düşüşe rağmen e-ticaretin Amerika Birleşik Devletleri'nde dahi yüzde yirmi beş otuz seviyelerinde arttığını da gözlemlediğimizde şirketlerimizi e-trade'e, e-ticarete hazırlıklı hale gelmesi lazım. Avrupa'ya yaptığımız üretim ve ihracat ezberlerini Amerika Birleşik Devletleri özelinde efendime söyleyeyim değiştirmemiz gerekiyor.
Örneğin Avrupalı lojistik e, hız, hızımız sebebiyle E P O B, S I F teslim şekillerini kabul eder ama Amerikalılar malı ayağına isterler. Artık orada depolama, orada tedarik noktaları oluşturma gerekirse bunu O S B'ler bazında da yapabiliriz. E, bu anlamda özellikle e, bilim sanat...
Süleyman Bey, yine burada da e, size bir katkıda bulunmak istiyorum. Daha pandemi süreci başlamadan, yani e, Çin'in Wuhan kentinde böyle bir e, Covid on dokuz virüsünün olduğu e, ortaya çıkmadan önce de yeni depolama teknikleri gelmişti. Hatta Türkiye'ye bunları uygulayabilir miyiz diye konuşuyorduk. E, sizle de yine programda konuştuk. E, aslında belki bunları hızlıca bir geçiş sağlayacak pandemi bize. Ne dersiniz, o konuda da fikrinizi alayım araya girerek böyle.
Tabii ki kesinlikle efendim. Şimdi Türkiye olarak biz Amerika Birleşik Devletleri'nde de önemli adımlar atmaya başladık. Baktığınızda daha önce biz oraya tek ülke gibi bakıyorduk. Aslında federal seviyede bakmaya başladık. Eyaletler seviyesinde bakmaya başladık. Eyaletlerin ihtiyaçları ne? Şimdi Amerika'nın doğu yakasıyla batı yakasında, kuzeyinde, güneyinde çok farklı lojistik üslerimiz olmalı. Bunu e, TİM gibi, TOBB gibi, organize sanayi bölgelerimizin reak, e, reaksiyon alabileceği yapılar gibi e, lojistik merkezleri oluşturmalıyız. Bakın Brezilya'nın e, örneğin Florida'da sürekli açık bir fuar depolama ve stratejik e, tesisi vardır. Sürekli fuarlarını da orada yapar, mallarını da orada depolar. Şimdi çok başarılı olduğumuz e, ihracat kalemlerimiz var bizim. Şimdi ne, neler bunlar? Kuyumculukta çok başarılıyız. Neden? Çünkü orada mağazalarımız var. Kuyumculuk sektörümüz gitti mağazalarını açtı. Amerikalı hanımefendilerin beğenilerinin ne şekilde olduğunu, tüketici eğilimlerin ne olduğunu keşfetti ve oraya inanılmaz derecede ihracatımızı arttırdı. Ee, buna e, yarı sıra tekstil, deri, e, mobilya, mobilya için inanılmaz fırsatlar var. Ama bizim orada olmamız gerekiyor. Bu nedenle depolama tekniklerimizi de değiştirmemiz lazım. Bizim orada pazara mal anında verebilmemiz lazım. Şimdi tedariğin ucuzluğu noktasında Çin'in tercih edildiği anlarda bile esasen e, e, önem verilen başkaca bir husus e, şu anda daha öne geçti. Tedarik güvenliği. Ucuz tedarikten ziyade sürdürülebilir tedarik. O tedarik devamı gelebilecek mi? Bu üretim devam edebilecek mi? Amerika Ticaret Bakanı Sayın Wilbur Ross'un Türkiye ziyaretindeki açıklamaları çok önemlidir. Ben yeniden hatırlatmak istiyorum. Türkiye Amerika'nın güvenilir bir tedarikçisidir dedi. Ve Amerikalı şirketler Türkiye'de yatırım yapmaya davet etti. Amerika Birleşik Devletleri de artık Çin'e bu kadar bağımlı olmaktan zaten yıllardır rahatsızdı ve o, bu artık bir ulusal güvenlik sorununa dönüştü. Bu artık sadece bir ekonomik veri değil, bu sadece bir dış ticaret açığı konusu değil. Bir ülkenin bir ülkeye bu kadar üretimde bağımlı kalması artık bir ulusal güvenlik sorunudur. Neticede konvansiyonel sektörlerde bile Amerika Birleşik Devletleri'nin birçok alanda kendi halkına yetmediğini gözlemledik. Şimdi üç yüz yirmi beş milyonluk bir ülke, resmi vatandaş sayısı bu. Ve bak, baktığımızda dünya nüfusunun yüzde beşi ama dünya gayri safi hasılasının yüzde yirmi beşi. Dünyadaki tüketimin üçte birini yapıyor. İnanılmaz bir tüketim var. Ve biz bu pazarda yeterli alanda değiliz.
Çok önemli.
Türkiye'nin Amerika'nın güneydoğusunda, kuzeydoğusunda, kuzeybatısında, güneybatısında, orta eyaletlerinde mutlak surette lojistik üsleri olmalı. Bizim orada hazır mallarımız olmalı. Örneğin Denizli'de üretilen havluyu, bornozu, Las Vegas'ın bütün otelleri neden almasın? Bizim yeter ki L A'de lojistik depolarımız olsun ve oradaki sevkiyatları hızlıca gerçekleştirebilelim. Bugün New Jersey'de baş, Türk müteşebbisler New Jersey'de inanılmaz başarılıdır. Peki neden orta eyaletlerde yokuz? Bu, bunu tartışmalıyız. Türkiye'nin lojistik üsleri olmalı. Baktığınızda Amerika Birleşik Devletleri'nde lojistik e, konularını da örneğin Hintli ve Rus menşeli şirketlerin de sürklase ettiğini gözlemliyoruz. Biz neden yokuz orada? Biz olmalıyız efendim. Aynı zamanda e, oradaki ticari varlığımızı, Türk varlığını da konsolide edilmesi lazım. Şimdi burada Türkiye Odalar Borsalar Birliği'mize önemli görevler düşüyor. Nasıl ki Türkiye içindeki bütün odaları, borsaları konsolide ediyorsa tıpkı bizim Amerikan Ticaret Odası gibi, ki Amerikan Ticaret Odası yüz yirmi ülkede konsolidedir. Yurt dışındaki bütün e, Türk iş adamları derneklerini Türk ticaret odalarına dönüştürüp konsolide edilmesi lazım. Bir disipline edilmesi lazım. Ve bu anlamda ekonomik istihbarat verilerinin de toplanması ve kullanılması lazım. Bunun orkestrasyonu anlamında bizim özel sektörün de üzerine önemli işler düşüyor baktığımızda. Keza Bilim Sanayi Teknoloji Bakanlığımız son derece güzel hamleler yaptı. Bir teknolojik üretim hamleleri yaptı. KOBİ'lere destek paketleri açıkladı. Bunlar takdire şayan. Örneğin başka bir e, konu da var. E, ne çıktı efendim? Yurt dışında Türk Organize Sanayi Bölgeleri Kurulma Projesi. Bu son derece önemli. Bu nedir? Biz Türkiye'deki finans imkanlarıyla, Türkiye'nin yerli finans imkanlarıyla üretmeye ve sanayimizi büyütmeye uğraşıyoruz. Peki Japon mucizesi nedir efendim? Amerika Birleşik Devletleri'nde Amerika'nın finans imkanlarını kullanaraktan büyümüştür Japon şirketler. Ve orada da gerektiğinde üretmeye başlamıştır. Biz de son üretimimizi, paketlememizi Amerika'da da yapabileceğimiz şekilde bazı ezberleri değiştirmemiz gerekiyor. Bugün Türkiye artık yavaş yavaş küresel markalar da çıkartabilecek potansiyeli var. Bugün Türkiye'de örneğin İspanya'nın Zara'sına, Mango'suna artık fason üretimi yapan tüm fabrikalarımız bizim şu anda kendi tasarımlarını kendileri üretiyorlar. Tasarımını kendisi yapabilen bir fabrika artık bir markaya da hazırlanmıştır. Keza orada özellikle Türkiye'nin de başarılı markaları yavaş yavaş pazara girmeye başladı. Avrupa'ya fason çalışan tüm Türk şirketlerini Amerika Birleşik Devletleri pazarına kendi markalarıyla, özellikle oradaki Z kuşağını yakalayarak, e-ticaret imkanlarını yakalayarak, oranın zenginliğini alarak Buradaki sanayimizi zenginleştirmemiz gerekiyor. Günden güne üretim kapasitelerimizi arttırabiliriz. Ölçek sorunu deniliyor. Ben buna katılmıyorum. Türkiye bölgesel işbirlikleriyle gönül coğrafyasındaki tüm üretim, ekonomi, altyapı, ham maddeyi de kullanaraktan, örneğin Türkiye Cumhuriyetlerinde, Mısır'ın da, Ürdün'ün de gerekirse ve bölgemizdeki tüm e, üretim potansiyeline liderlik edebilecek e, bir ülkedir. Bu anlamda e, Türkiye'nin önderliğinde bu ülkeleri bile bizim alt tedarikçimiz yaparak neden Amerika pazarında kullanmayalım? Ürdün bunda mesela bir hikaye yaptı. E, Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasında uzun yıllardan sonra ilk defa, belki de tarihimizde ilk bir serbest ticaret anlaşması lafzı geçti. Bu ülkemizin inanılmaz önünü açabilecek bir şey. Ürdün bunu başardı. Peki nasıl başardı? Kuazi nitelikli serbest bölgeyi anlaşmasını yaptı. Ürdün, İsrail, Amerika Birleşik Devletleri üzerinden ve şu günlerde bile biz Amerika Birleşik Devletleri'nde farklı ülke gruplarının beraber hareket ettiğini gözlemliyoruz. Örneğin İsrail, Ürdün ve Mısır Amerikan pazarında Çin'den dönecek siparişleri daha fazla nasıl kapabileceklerine dair ortak hareket ediyorlar. Bizim de bölgesel işbirlikleriyle bu pazarda yer almamız lazım efendim.
Entegrasyonlar e, Süleyman Bey, bu konu önemli bir konu çünkü e, bir dönem aslında en çok konuşulan şeydi. E, biz de Sefer Hocam bilir, yine birazdan e, üzerine değiniriz mutlaka. Derslerde çok anlatırdık entegrasyonun ne kadar e, dünya ticaret hacmini artıracağından, ama sonra bir ticaret savaşları girdi, öyle kaldı. Üzerine bir de pandemi geldi. Belki ilerleyen günlerde gündemimize daha fazla gelecek e, entegrasyonlar pandemi sürecini atlattıktan sonra.
Tabii ki.
Ben bir konuda daha katkıda bulunmak istiyorum bir akademisyen olarak. Her zaman için ben de finansal kesimin reel sektöre destek olması gerektiğini düşünenlerdenim. Çünkü reel sektördür ekonomiyi kalkındıracak, ekonomiyi e, hareketlendirecek, tüketicisinden üreticisine mümkün olduğu kadar e, finansal sektörün bu anlamda başta bankalar olmak üzere destek vermesi gerektiğini düşünüyorum. Bunu da özellikle söyleyeyim istedim. E, söylemiş olduğunuz şeye.